Herkese merhabalar, Mathman kanalına hoş geldiniz. Ben Yaşar Hoca'nız sevgili arkadaşlar. Bugün sınavdan çıktıktan sonra yapmanız gereken önemli bir işlemden size bahsedeceğim arkadaşlar. O B P puanınızı onaylama işlemi. Peki bu işlemi nasıl yapacaksınız? Size şimdi yavaş yavaş anlatacağım. Ancak burada ÖSYM'nin sitesinde bize O B P puanı veya diploma notunu onaylamakla ilgili gereklilikler söylenmiş. Hemen onları birlikte bir okuyalım hızlıca. Diyor ki adayların Y K S değerlendirme işlemlerine kullanacak ortaöğretim eğitim bilgileri bu sayfadan onaylamaları gerekmektedir. Yani bu arkadaşlar sizin yapmanız gereken bir zorunluluk. Şu an bu videoyu eğer bunu yapmamış veya haber olmayan tüm arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz arkadaşlar. Önemlidir. Bunu mutlaka yapmanız gerekiyor O B P puanınızın dikkate alınması için. O B P'ye ilişkin işlemlerin yapıldığı tarihte adayın aktif olan tek bir eğitimi varsa bu eğitim bilgisi kullanacaktır. Bu tarihte adayın birden fazla eğitim bilgisi varsa ve seçmiş olduğu eğitim bilgisi bu eğitimler arasında ise adayın bu eğitim bilgisi kullanılacaktır. Adayın başvuruda kullandığı eğitim bilgisi bu tarihte aktif eğitim bilgileri arasında bulunmuyor ise adayın en son mezun olduğu eğitim bilgisi kullanılacaktır diyor. Not diye söylemiş. Onaylama işlemi yapan veya yapmayan tüm adaylar için başvuruda kullanılan eğitim bilgisinin son eğitim bilgileri arasında olup olmadığı anlaşılmasında okul türü, alan, dal ve okul kodu bilgileri kullanılacaktır diye söylemiş arkadaşlar. Burada belirtmiş. Yani arkadaşlar gördüğünüz üzere buradaki ifadeyi, yani buradaki e, O B P'yi onaylamamız gerekiyor. Bizim en son e, aldığımız eğitim bilgisi e, olduğu için. Çünkü bazı arkadaşlarımızda iki üç tane olabiliyor. O yüzden bir tanesini onaylamaları gerekiyor diyelim arkadaşlar size. Peki onaylamak için ne yapmanız gerekiyor? Öncelikle arkadaşlar e, Google'a ÖSYM aday işlemleri yazıyorsunuz. Aday işlemlerinde zaten sizin bir şifreniz olacak. Bu şifreden arkadaşlar öncelikle girişi yapıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra sayfa açılıyor. Sayfada arkadaşlar bakın burada eğitim bilgilerim kısmı var. Eğitim bilgilerim kısmına tıklıyorsunuz. Eğitim bilgilerim kısmına tıkladıktan sonra sizin karşınıza şöyle bir yer geliyor. Diyor ki Ö S S diploma notu işlemleri nedeniyle eğitim bilgileriniz gösterilmemektedir. Eğitim bilgilerinizi başvurunuzdan kontrol edebilirsiniz diyor arkadaşlar. Burada iki bin yirmi iki Ö S S eğitim bilgisi güncelleme ve seçme var arkadaşlar. Buna tıklıyorsunuz. Buna tıkladıktan sonra karşınıza bir sayfa gelecek. Bakın burada üstte bazı bilgiler yazıyor. O sayfanın arkadaşlar sağ alt köşesinde şöyle bir kısım var. Burada diploma notunu vermiş. Mezun olduğunuz e, diploma notunu vermiş yüz üzerinden. E, Y K S başvurusunda kullana bastıktan sonra arkadaşlar onaylaya tıkladıktan sonra sizin bilgileriniz onaylanmış oluyor. Dediğim gibi burada hemen bakalım. Diyor ki iki bin yirmi iki Y K S eğitim seçim işleminiz başarıyla tamamlanmıştır diyor. Bu işlemi her öğrencinin arkadaşlar yapması gerekiyor. Sınava giren her öğrencinin. Dediğim gibi eğer bunu yapmamış, tamamlamamış bir arkadaşınız varsa hemen bu videoyu ona da gönderin. Kendi O B P'sini ve diploma notunu arkadaşlar onaylasın ve bildirsin. Sınav sonucu bu puana göre hesaplanacak. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Videoyu da rica ediyorum sizden beğenin arkadaşlar. Görüşmek üzere.